Bu İtalyan ressam Caravaggio tarafından yapılmış çok önemli bir resim. Eserin adı Judith Holofernes'in başını keserken. Bu sanat eserini özel yapan bir şey var. Birincisi, resmin değeri 150 milyon euro. Neden dersiniz? Resim 2014 yılında koleksiyoner bir ailenin evinin tavan arasında tozlu bir sandıkta bulunmuş. İlk başta resmin sanatsal bir değeri olduğundan emin olmayan aile, uzmanlara danıştığında eserin 17. yüzyılda yaşamış ünlü ressam Caravaggio'ya ait olduğunu öğrenmiş. Eserin 2019 yılında ismi açıklanmayan bir alıcı tarafından 150 milyon euroya satın alındığı düşünülüyor. Bence bu resim aynı zamanda bize bir mesaj veriyor. Tıpkı tavan arasında yıllarca, yüzyıllarca kalmış bir sanat eseri gibi bilinçaltımızda da çeşitli hazineler uykuda bekliyorlar. Bilinçaltı günlük farkındalığımızın dışında kalan, bastırılmış anılarımızı, düşüncelerimizi ve duygularımızı barındıran yaşayan parçamız. Ama aslında o çok daha fazlası. İsviçreli Doktor Carl Jung, çalışmalarında bilinçaltını kendi yöntemleriyle araştırarak insanın psikolojik yapısını anlamada yeni bir sayfa açtı. Ona göre yalnızca bilinçli düşüncelerimiz değil, bilinçaltımız da bizi şekillendiriyordu. Jung bu derin katmanların insan davranışları üzerindeki etkilerini inceledi, karanlıkta kalmış yanımıza gölge adını verdi. Buna göre insan hissetmek, düşünmek, hatırlamak istemediği şeyleri bilincinin gerisindeki bir yere bastırıyordu. Acıları kendinden uzak tutmaya çalışırken farkında olmadan kendinden bir haber yaşar hale geliyordu. Oysa Jung gölgeyi aynı zamanda potansiyelimizin yattığı yer olarak da ele aldı. Buna altın gölge adını veriyordu. O büyük hayallerimizi, coşkularımızı, yeteneklerimizi ve insanın potansiyel adını verdiği enerjiyi temsil ediyordu. Ve Doktor Jung'a göre insanın kendi içindeki karanlığa ışık tutmadan kendini gerçekleştirmesi mümkün değildir. Ustanın şu sözüyle bitirelim. Bilinç dışını bilincinize çıkarana kadar hayatınızı o yönlendirecek ve siz buna kader diyeceksiniz.